Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, Ankara Büyükşehir Belediyesi doğalgaz desteği başvuruları başladı. Peki ne zaman bu doğalgaz yardımı, ne kadar ve ne zaman yatacak? Ankara Büyükşehir Belediyesi çocuklar üşümesin diye sosyal yardım alan ailelere yaptığı ısınma desteğine bu yılda devam ediyor. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı ısınma şekli soba olan 25.000 aileye toplam 144 milyon 720 bin lira kömür desteği ödemesinin ardından ısınma şekli doğalgaz olan 153.654 aileye ise 76 milyon 824 bin 27 bin TL tutarındaki doğalgaz desteğinin ilk ödemesini başkent kartlarına yatırdı. 3 ay boyunca devam edecek olan 230 milyon 481 bin TL'lik destek verilmesi öngörülüyor. Ankara Büyükşehir Belediyesi başkentte sosyal yardım alan ailelerin zorlu ekonomik koşullarda yanında olmaya devam ediyor. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı sosyal yardım alan vatandaşların başkent kartlarına kömür ve doğalgaz desteğinin ilk ödemesini yatırdı. Isınma desteği 3 ay boyunca yatırılacak. Isınma şekli soba olan 25.000 aileye 144 milyon 720 bin lira kömür desteği ödemesinin ardından doğalgaz kullanan 153.654 aileye de 76 milyon 827 bin lira tutarındaki doğalgaz desteğinin ilk ödemesi başkent kartlara yatırıldı demiştik. Aylık 500 TL olarak hazırlanan ısınma desteği Aralık, Ocak, Şubat aylarını kapsarken, evet, aylık 500 lira olarak Aralık, Ocak ve Şubat ayında yatacak Ankara Belediyesi'nin bu yardımı. 230 milyon 481 bin TL'lik destek ödemesi öngörülüyor. Evet, haberler ankara.com'dan alıntı yaptık bu habere. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekten bu desteğini ben çok çok önemsiyorum. Türkiye'deki bütün belediyeler, verenler istisna tabii ki, hele hele şu zorlu dönemlerde kömür yardımı, doğalgaz yardımı gibi destek verirlerse, halkın elinden tutarlarsa bu da sosyal yardım alan ailelerin hem sıkıntısını giderir hem de devletimizin yükünü hafifletir diye düşünüyoruz. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.